Merhaba. Bugün sizlerle birlikte eşyalarımızı göstereceğiz. Şimdi göster kanka.
Gösteriyorum. Bak bir tane bu kulaklık scooterlarımız da var. Bunu Trendyol'dan sipariş etmiştik.
Em, sonra bu var bakın. Bunu İstanbul'dan mı almıştık kanka? Nereden almıştık?
Evet, İstanbul'dan almıştık kanka.
Evet. Sonra böyle
Evet çocuklar, biz kankayız. Birbirimize şey yapıyoruz.
bu neydi? Bu var.
Böyle Elsa, bir tane Frozen, evet, puzzle yapıyoruz bunlardan.
Böyle. İçinde şey var. Puzzle. Puzzle muydu? Neydi adı? Puzzle var. Görmüyorlar.
Oh.
Evet böyle.
Böyle bir şey bırakıyorum.
Sonra böyle eldivenlerimiz var.
Ellerimiz var.
Kanka senin bu.
Evet. Bir de bir tane böyle bir e, defterimiz var. Kilitli, şu an açamıyoruz. Çünkü a, özellerimiz var.
Kilitli mi? Evet.
Evet ki, ay kilitli demiş, açmışız. Ama içini gösteremem, özellerimiz var. Çok özür dileriz.
Evet.
Size diğer videolarımıza gösteririz.
Böyle benim adımın baş harfi var. Derin su. Yani derin. Sonra başka ne göstersek kanka?
Evet çocuklar, ben bugün Derin'in evine geldim. Kankuşumun evine geldim. Ve bugün onlarda kahvaltı yaptım.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Başka kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Like atmayı <laughs> unutmayın.
Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın arkadaşlar. Bay bay.